Bir saniye bekleyelim. Zeynep Hanım'ın güzelliğiyle birlikte çekelim.
Çok tatlısınız.
Nasılsınız?
Mersi.
Zeynep Bastık ıslanmayı göze alarak gazetecilere böyle havalı havalı pozlar verdi.
Benim en yakın arkadaşımın doğum günüydü.
Evet, Esra Hanım'ın doğum günü nasıl geçti diye soralım.
Evet, çok güzel geçti. Harikaydı. Ben biraz erken kaçıyorum. Yarın işlerim var.
Şirinler köyünden fırlamış gibi şirin bir kız diyoruz ona her seferinde. Hakikaten de öyle. Dansları bile seksi değil, şirin.
Böyle.
Ya kırmadım.
Duymadınız mı?
Seneye daha güzel olacak.
YouTube'da geçen 5 koca sene ve 5 senede ışık hızında gelen şöhreti yorumluyor şimdi de.
Değişik. Yani o 5 sene o kadar hızlı geçmiş ki ve o 5 senede o kadar fazla şey olmuş ki aslında. Böyle bir insan durup düşününce anlıyor. Çünkü hayatın hızında ve akışında çok anlayamıyorsun ne yaptığını ama biz çok güzel şeyler yapmışız. Harika bir 5 yıl geçirmişiz ve tekrar oraya dönmek, o ilk şarkıları söylemek, aynı setup'ta tek gitarla başladığımız yere dönmek çok keyifli ve çok duyguluydu. Çok mutluyum, nicelerine diyorum.
Ve işte bir başka zamane popçusu. O gece klibinin başarısı için sokaklarda eğlence turunda Aleyna Tilki.
Çok ışık sevmiyorum biliyorsunuz.
Mükemmel bir kombi. Biliyoruz.
Biraz azaltabilir misiniz?
Birazcık kısabiliriz. Ömer, birazcık kısar mısın? Evet, mükemmel. Nasılsınız Aleyna Hanım?
Alerjim var biliyorsunuz.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Sizin nasıl gidiyor?
Bizim
Şakır şakır yağmur var dışarıda. Aleyna Tilki gazeteci abileri de kıyamıyor.
Öyle bir olur.
Siz ıslanmayın, biz yer değiştirelim mi? Şöyle bu tarafa doğru gelin siz isterseniz.
Islanmayı da seviyorum.
Aynen.
Biliyoruz ıslanmayı sevdiğini. Hatta geçen hafta kar kış demeden denize girmiştin değil mi?
Kışın böyle yağmurda falan da denize giriyorum. Aşırı bağışıklığıma iyi geldiğini düşünüyorum.
En son poz da paylaştınız denize girerken, yanlış hatırlamıyorsak.
Aynen, yani kışın denize girmeyi daha gerçek buluyorum.
Ha?
Vermiş olduğunuz pozlar ve danslarınız sosyal medyada yıllardır konuşuluyor. Hala da konuşulmaya devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz son atmış olduğunuz dans videosu hakkında?
Danslarım mı?
Aynen. Böyle dans Reels gibi bir video attım.
Ha, henüz şöyle yani biliyorsunuz ilk şarkımda ve ikinci şarkımda Sen Olsan Ben Cevap Çınlama'da azıcık bir dans etmiştim ama henüz daha dans etmedim arkadaşlar. Daha benim dans etmiş halimi izlemediniz yani. Onu sonra yani yavaş yavaş açılmak lazım değil mi yani?
Britney Spears benzetmesi de oluyor aslında yavaş yavaş böyle sosyal medyada.
Ya yaşımız benziyordu. Aynı yaşlarda çok ünlü olduk yani. O dünyada tanındı. Ben de o yaşta koca ülkede tanınmak, hani benzer duygular yani bunlar. Yaşlar yakın olunca benzetebilirler o yüzden yani. Çünkü ben 16 yaşımda giymek istediklerimle Amerika'daki 16 yaşında canı giyinmek çok konuşuyorlar, <laughs> dikkatim dağıldı. Amerika'da hani 16 yaşında onların giyinmek istedikleri şeyler benzeyebiliyor yani. Hani.
Bu arada geçtiğimiz günlerde dünyaca ünlü Amerikalı DJ ve prodüktör Dillon Francis de Kapadokya semalarında görünmüşler ve hatta bunu da dosta düşmana ilan etmişlerdi.
Kapadokya'yı gezdirdim. İstanbul'a geldiğimde setim vardı ama Kapadokya'da böyle bir Ankara havası dinlettim ona.
Bayağı beğendi. Biz böyle bayağı dans ettik falan. Sonra bir baktım sette çalmış Ankara havasını. <laughs> Bayağı sevmiş galiba. Bayağı güzeldi. Çok seviyorum Diplo'yu biliyorsunuz. Bana Amerikalarda da sahip çıktı sağ olsun.
Aranızda aşk iddiaları çıktı, haberin olsun.
Biz de onu misafir etmek istedik. Yani tabii ki çok gidip geliyordum. Stüdyosuna gidip geliyordum çok. Öyle. Teşekkürler. Artık çok konuşmayayım.
Teşekkürler.
Uykum da var birazcık.
Tamamdır, görüşürüz.
Dedi ve konuyu kapatıp gitti. Birazdan.
Her girdiği ortamda bakışları üzerine çeken Kıvanç Tatlıtuğ bu kez sadece tarzı ve yakışıklılığıyla değil açıklamalarıyla da ağızları açık bıraktı. Gazete Magazin'den Umut Ünver'e konuşan ünlü oyuncu bakın hangi konuda içini döktü.
Kıvanç Tatlıtuğ Altın Kelebek'te herkesten nasıl rol çaldı?
Vallahi çok güzel. Daha buradan girerken beraber enerjisini, sinerjisini hissediyorum.
Sosyal medyayı sallayan performansı için ne dedi? 49. kez sahiplerini bulan Altın Kelebek ödül töreninin şüphesiz en dikkat çeken isimlerinden biriydi Kıvanç Tatlıtuğ. Dizman'ın öz evladı Kıvanç Tatlıtuğ merdivenlerden bir indi, gözler şaşı oldu. Katıldığı onlarca ödül töreninden biriydi ama yine de çok heyecanlıydı.
Daha buradan girerken beraber enerjisini, sinerjisini hissediyorum. Harika bir akşam diliyorum herkes için. Burada olan herkes için.
Yakası saten siyah takım elbisesiyle de çok şıktı. Belli ki bu şıklığa Başak Dizer'in eli değmişti. Geçtiğimiz hafta dünya evine giren Alina Boz Umut Evirgen çiftinin 90 konuğundan biri de Kıvanç Tatlıtuğ'ydu. Ünlü oyuncu sahneye çıkıp şarkı da söylemiş, sosyal medyada yer yerinden oynamıştı. Lerine mi bakalım, şıklığına mı bakalım, kolyelerini, yüzüklerini mi inceleyelim bilemedik. Kolyede küçük bir kurt sembolü vardı. Oğlunun adını boynunda taşıyordu ünlü oyuncu. Uzun boyunun kurbanı oldu yine ünlü oyuncu. İki büklüm yaptı konuşmasını.